AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaçtı, Yüreğir Belediyesi bahçesinde AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının bulunmasının ardından belediye önünde basın açıklaması yaparak duruma tepki gösterdi.
Belediye başkanının görevi devraldığı sırada makam odasında bulunan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanımıza ait fotoğraf sonrasında indiriliyor ve belediye bahçesi içerisinde saygısızca bir muameleye maruz bırakılarak çöp poşeti içinde uygun olmayan bir şekilde bulunuyor. Burada sadece bir fotoğrafın indirilmesini ve atılmasını konuşmuyoruz. Burada bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanına, milletin iradesine, milli iradenin en yüksek temsil makamına yapılmış küstahça bir saldırıyı konuşuyoruz. Bu hadsizliğin ve ahlaksızlığın sorumluları bilsinler ki siz ancak bir fotoğrafı indirip atabilirsiniz.
Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı ise yaptıkları inceleme sonucu görüntüleri kayda alan kişilerin aile üyeleri işten çıkarılan iki belediye çalışanı olduğunu, belediyeyi aile şirketine dönüştürmemek adına işten çıkarma yaptıkları için tuzakla karşı karşıya kaldıklarını öne sürdü.
Yani bunu da yapan arkadaşlarımız bir e, referansını söylüyorum. E, Murat Ayhan Bellice'nin referansla aldığı e, Bülent Umar diye bir çalışanımız e, tarafından çekimi yapılıyor. Diğeri de iki dönem, bir dönem önce, yani iki dönem önce belediye başkanlığımızı yapan sekreterin eşinin yaptığı kamera kayıtlarında tespit edildi. Bu bir tuzak, bu bir komplo. Ben önce e, Cumhurbaşkanımız üzerinden ya da Cumhurbaşkanı üzerinden prim yapmaya çalışan AK Parti il yöneticisi e, ve ilçe yöneticilerini, meclis üyelerini biraz daha duyarlı olmaya çalışıyorum, e, çağırıyorum.